Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Kanarya kripto para projesinden ciddi gelir elde etmeye başladı. Fenerbahçe bugün ön satışa sunulan tokenlardan toplamda 436 milyon TL hasılat elde etti. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Fenerbahçe'den yapılan açıklama şu şekilde oldu. 9 Ağustos Pazartesi günü gerçekleştirilen resmi imza töreninin ardından Fenerbahçe token ön satışı başlamış ve ön satışa sunulan Fenerbahçe tokenlar 1,5 saat içinde tükenmiştir. Bu satıştan kulübümüzün toplam hasılatı 436 milyon TL olmuştur. Kulübümüzün 12 Ağustos 2021 tarihinde KAP'a yaptığı açıklama ile gelirimizin %75'ini kapsayan miktar kamuoyu ile paylaşılmıştır denildi. Fenerbahçe Token'ın bu kadar rağbet görmesi hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.